Merhaba arkadaşlar, Tamirci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MAXEXTRA 2070 gravür seti incelemesi gerçekleştireceğiz. Tamirci kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizleri de çok bekletmeden hemen incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ürünümüz şu şekilde. Şöyle bir kutumuzu açalım. Ürün bu şekilde arkadaşlar. İnternet üzerinden ben satın aldım. 211 parça olarak gelmekte. Şöyle çevireyim. Bir adet içerisinden kullanım kılavuzu arkadaşlar. Zımparalar, taşlamalar, fırçalar, onun harici kesici diskler, zımpara telleri, keçeler, tığlar, kare bir taşlama burada mevcut. Taşımız buraya düşmüş. Arkadaşlar ürün bu şekilde, kutudan bir çıkaralım. Şöyle kutudan bir çıkaralım. Evet, ürün bu şekilde arkadaşlar. Ürünün teknik özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar, yaklaşık 10.000 ile 36.000 devirde dönmekte. 160 watt. Ürün üzerinde açma kapama düğmesi. Ürün devir arttırma, düşürme. Ürünün ağız kısmını şu şekilde buradaki buton kilitliyor arkadaşlar. Daha kolay açabilmeniz için bu şekilde açılıyor uç kısmı. Ürün bu şekilde. Evet arkadaşlar, ürünümüzü bir enerjiye bağlayalım. Test edelim. Şu anda bir şey taktık arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Evet, açalım bir ürünü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Buradan devir arttırabiliyorsunuz. Şöyle. En son maksimum kademeye geliyor arkadaşlar. Ürün bu şekilde çalışıyor. Bir adet arkadaşlar bu şekilde mini grender'ımız. Şöyle bir adet arkadaşlar ürün kutu içerisinde rahat kullanım için şaft mili. Şu şekilde bir şaft mili çıkmakta. Diğer adıyla esnek mil. Birazdan bunun bağlantısını yapacağız. Birkaç tane ürün delme kesme işlemi yapacağız. Test edeceğiz. Bunu da bu noktaya indirelim. Arkadaşlar kutu içeriğimiz şu şekilde. Bu kısımda kesici taşlarımız bulunuyor. Burada taşlamalar, zımpara taşları, normal taşlar, keçeler. Bu kısımda yine taşlar var, fırçalar, delme için tığlar, cam için burada tığlarımız mevcut. Onun harici bu kısımda zımparalarımız var. İçinde bir adet şu şekilde anahtar var.
Şöyle anahtarı göstereyim. Bir adet bu şekilde ürünü kilitlemek için alyan gibi bir anahtarımız mevcut. Evet. Ürünün arkadaşlar şeyini, şaft milini bağlayalım. İlk olarak şöyle bir enerjisini keselim. Ürünün enerjisini kestik arkadaşlar. Şu şekilde bu noktayı arkadaşlar şöyle çıkaracaksınız. Şu noktayı böyle çıkarıyoruz. Basılı tutuyoruz. Ürün kafayı kilitliyoruz. Uç kısmı da bu şekilde alıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde kapatalım. Şaft milimizi arkadaşlar, yani esnek milimizi şu şekilde takacağız. Esnek mil montajını göstereyim sizlere. Ürün bu şekilde, esnek mili bu şekilde arkadaşlar buraya takacağız. Ve ürünü kapatacağız. Yalnız takmadan önce şu şekilde mili çekiyoruz. Ürünün içerisini mili takıyoruz. Mili sıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle öncelikle sıkabilmek için şu kısmı tutalım. Evet, anahtarla da arkadaşlar şöyle şu anahtar yardımıyla da sıkalım. Şaft milimizin kurulumunu yapalım. Kapatıyoruz. Ürün içerisinden arkadaşlar esnek milin çıkması büyük bir avantaj. Çünkü kolay bir kullanım sağlatacaktır size. Bu noktada itibaren ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Yani motor çalışacak, şaft milini çevirecek. Bizim bu dakikadan itibaren muhatap olacağımız nokta burası. Artık bu noktada uçlarımızı takacağız ve çalışmalarımızı yapacağız. Ürünü şu şekilde indirelim. Ve tekrardan enerjimizi arkadaşlar taktık. Bu noktada arkadaşlar mildeki ucu çıkarabilmek için bunu bu noktaya şöyle bir yer var arkadaşlar. Buraya takıyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz yavaş yavaş. Bunu buradan bu şekilde kilitleyerek başlığı çıkarabiliyorsunuz. Çıkarmadan önce şöyle yapalım. Bir tığ takalım. Evet, bu şekilde tığımızı taktık. Evet. Anahtar yardımıyla da sıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kullanıma bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar, bir plastik plexiglass parçamız mevcut. Bu parçada birkaç kesme delme testi yapacağız parça üzerinde. Metal kesme işlemi, metal delme işlemi, ahşap, plastik, bu tür ürünler üzerinde işlemler yapabilirsiniz. Cam üzerinde işlem yapabilirsiniz. Cihazımızı çalıştırıyoruz.
Evet, bu şekilde arkadaşlar bu noktadan deleceğiz. Biraz devir arttıralım. Cihazımız zorlanıyor. Evet. Evet arkadaşlar, ürünün bu köşesinden bir tane delik açtık. Birazdan bir kesme işlemi de yapacağız. Evet, başlığımızı arkadaşlar yine değiştirelim. Bu şekilde mil ile sabitliyoruz bu noktayı. Anahtarımız ile açıyoruz. Evet. Ucumuzu çıkardık arkadaşlar. Şöyle bir uç takalım. Sıkalım başlığımızı. Anahtar yardımıyla kapatıyoruz. Arka tarafı ile bu kısımda bir vida mevcut. Vidayı açıyoruz. Bir adet arkadaşlar kesme taşımızı alacağız. Takacağız ve test yapacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde de kesme taşımızı bağladık. Birazdan bir kesme testi yapacağız. Evet, cihazımızı çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız çalışıyor. Bu şekilde bir kesme işlemi yapalım. Cihazın biraz devrini yükseltelim. Evet arkadaşlar, kesme işlemi de yaptık. Bu şekilde cihazı kullanabilirsiniz. Şöyle size kesilen noktayı göstereyim. Evet arkadaşlar, kestiğimiz ve deldiğimiz noktayı görüyorsunuz. Setimiz bu şekilde. Arkadaşlar, gravür setimizin içerisinde bahsettiğim gibi zımparalarımız, taşlarımız, fırçalarımız, delme ve kesme aparatlarımız bulunmakta. Parça içerisinden bir adet esnek mil çıkmakta. Toplam 211 parça şeklinde. Göz atacak olursak arkadaşlar şöyle bir kullanım kılavuzumuzu açalım. Bakalım bir özel güvenlik kuralları.
Geri tepme güvenliği, kullanım amacı, ana parça listesi, teknik özellikler arkadaşlar, model olarak MX 2070, voltaj 230 ile 240 voltaj arasında 50 Hz frekans değerinde çalışmakta. Güç 160 Watt, hız 10.000 ile 36.000 devirde dönmekte. Maksimum mandren boyutu 3.2 milim. Ses basıncı 80 dB arasında görünmekte. Ses güç seviyesi 69 dB. Titreşim emiş değeri ise burada verilmiş arkadaşlar. Şu anda paket içeriğinden şöyle sizlere bahsedeyim. Anahtar, kolet, matkap uçları, keçe disk için kavrayıcı, çelik fırça, naylon fırça, zımpara kağıdı, fiberglass kesme taşları, kauçuk aşındırma tekeri, keçe disk, zımpara bantları, uzatma şaftı, pin, kesme diskleri için kavrayıcı, kesiciler, elmas uçları, zımpara mili, milli taşlayıcı disk, kesici diskler, bileme taşı, taşlayıcı diskler, flap disk, polisaj parçası şeklinde parçalar arkadaşlar bu şekilde. Cihazın arkadaşlar yine uç değişimi yaparken cihazın enerjisini kesmeyi lütfen unutmayın. Dikkat edin. Sizlere bahsedeceğim teknik detaylar bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MAXEXTRA 2070 gravür seti incelemesini gerçekleştirdik. Diğer içeriklere de göz atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bu ve buna benzer içerikler gelmesi için arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.